Merhaba arkadaşlar. Ürgüp'ün Ayvalı köyündeyiz. Ayvalı köyünde Güler ablanın metini duyduk. Burada kafe restoranları var. Yeşil Bahçe'de Sedat abimle birlikte burayı işletiyorlar. Merhabalar Güler ablacığım.
Merhabalar, hoş geldin Deniz Hanım.
Hoş bulduk. Şimdi yöresel lezzetlerin en güzel yapıldığı mekanda olduğumu biliyorum.
Evet, sağ olun geldiğin için.
Bunu duydum. Sosyal medyadan da biraz araştırma da yaptım. Zaten benim anneannem de buralı. Zaten merak ediyordum Ayvalı köyünü arkadaşlar. Çok akrabam varmış. Onları da buldum bu arada Güler abla sayesinde. Güler ablayı ararken onları da buldum. Şimdi Güler ablacığım, bizim bu şu anki kafemizde yaptığımız restoranımızda sadece yöresel yemekler yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi bunları senden bilgisini almak istiyorum. Biz neler yapıyoruz? Buraya gelen arkadaşlar ne yerler? Nasıl yemeklerimiz var?
Önce ekmek yapıyoruz onlarla beraber bir tandır ekmeği. Sonra çorbamız oluyor, tandır çorbası, kuru fasulyemiz oluyor, yaprak sarmamız, desi kebabımız oluyor, yanında pilavımız oluyor öyle. Tatlımız oluyor öyle hasid olaraktan.
Hepsi yöresel lezzetler.
Yöresel, evet yöresel lezzetler.
Mesela buraya gelen misafirler de beraber mi yapıyoruz ekmekleri?
Ekmeği beraber yapıyoruz.
Benim şu an yaptığım gibi.
Evet, onlara yaptırıyorum, gösteriyorum, ders veriyorum onlara, yemek dersi yapıyoruz onlarla beraber.
Ondan sonraki ekmeklerini onlar da tandır bulurlarsa yapacaklar.
Onlarla, evet, <laughs> evet.
<laughs> Çok
Arasına tereyağı koyup yiyorlar sıcak sıcak. Çok beğeniyorlar.
çok severim.
<laughs> Çok seviniyorlar. İlk defa böyle bir şey lezzet tadıyor diyorlar öyle gelenler de.
Tabii bu her yerde şehirlerde olmayan bir yani kültür.
Evet.
Bizim kültürümüz çok güzel arkadaşlar. Tandır ekmeğimiz. Hele o tam sıcak sıcak çıktığı zaman içine
Kıtır kıtır oluyor.
çömlek peyniri ve tereyağı nasıl olur?
Evet, evet. Çok güzel oluyor.
Muhteşem olur, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi önce ekmeğimizden başladık. Daha sonra diğer lezzetlerimizi de yapacağız Güler ablayla arkadaşlar. Şimdi ekmeğimiz şu an mayalanıyor, bir dinleniyor, değil mi?
Evet. Öyle dinleniyor böyle bezeledim öyle. Beş tane tandırın beş tane alıyor böyle. Büyük büyük bezelerim. Biraz sonra biraz dinlensin evet.
5 tane ekmek çıkacak buradan.
Yapıştırmaya geçecek biraz sonra.
Sonra hep beraber evet pişirme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Pişirme aşaması geçeceğiz. Şöyle örtelim.